Herkese yeni bir videoyla merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kuzenimle birlikte bir challenge yapacağız. Ee, nasıl bir challenge? Ee, kuzenimi ne kadar çok tanıyor alttan anladığınız gibi. Kazananın sonunda şu iki akan çikolatadan birisini yiyeceğiz.
Neyinin çikolatası?
Yani ikisini de yiyebiliriz.
Neyinin çikolatası?
Ordu'nun, tabii ki de Ordu'nun özel fındıklarıyla yapılmış. Şöyle kanıtımız. Şöyle gösterelim yani.
Arkadaşlar yemediyseniz yani tavsiye ed- ederim. Biraz pahalı, sekiz T L bunlar.
sekiz T L mi?
Bir tane sekiz T L gibi.
sekiz, sekiz buçuk yani sekiz T L yok, sekiz buçuk yani nereden?
Ama çok değiyor yani, artıyor bile.
Yani biz bunlardan kayıtlıyız mı?
Ordu'ya giderseniz aldı, alın bunlar yani.
Yalnız biz şu an gece çekiyoruz. Saatten belli oluyordur umarım. Ee, o yüzden biraz sessiz konuşmak zorundayız. Artık lütfen sessiz konuş. Annem kızacak şimdi. Benim başımın etini yiyecek. Niye bağırarak konuşuyorsunuz?
Tamam.
Niye bağırarak konuşuyorsunuz? Sus bir.
Tamam.
Neyse. Şimdi başlayalım. Arda, doğum tarihim. Her soru beş puan bu arada, beş puan. Doğum tarihim.
iki bin üç.
Temmuz. Ay Temmuz diyorum ya. Bir şey Temmuz diyorum. Yani hangi ayda doğdun? Hadi biraz hızlı cevap ver.
Temmuz.
Temmuz'da mı? Hangi yıl?
Evet.
Hangi yıl?
Nasıl yani?
Hangi yıl?
Hangi yılda?
Ay yıl dedim değil mi ben? Hangi gün yani? Anla işte.
Hem bugün on dokuz Temmuz olduğu için.
Bugün dokuz, dokuz Temmuz. Sen, sen kafa nerede ya? Anlamıyorum.
Ya bekle.
Bunun kafası çok farklı.
on dokuz Temmuz evet.
Gerçekten.
Evet.
Benim kafammış. Ya hadi bir tane söyle çünkü kız çok yavaşsın.
Evet on dokuz yirmi. yirmi bir.
Ya ama hani söyle.
yirmi iki bekle ya.
Saymıyorum ben bunu saymıyorum.
Hmm.
Tamam iki, ikisini hiç ikisini bir iki bin üç
Salısında. Temmuz'un Dem, Temmuz'un e, salısında. yirmi, yirmilerinde yani. Temmuz sen sadece
Temmuz'da ben Ağustos'ta doğdum. Ağustos'un yirmi altısında doğdum. iki bin üç yılında doğdum, onu bildi. Ama maalesef diğerlerini bilemedin. O yüzden beş puan aldın. Ee, peki hangi burcun? Yalnız bir şey söylemek istiyorum. Kendi burcumu ben bilmiyorum.
Kova.
Kova mı? Kova değil. Aslan. Ya bilmiyorum. Herkes bana biri diyor ki, biri diyor ki aslan.
Aslan diyecektim.
Biri başka, biri başka. Anlamıyorum ben.
Hadi tamam hadi.
Anlamıyorum. Temmuz'da da As, Aslan burcu oluyor. Yani Temmuz'un Ağustos'un bilmem ne bilmem kaçına kadar. Ben de kendi burcumu bilmiyorum. Siz eğer biliyorsanız yazarsanız çok sevinirim. Hiç bakmadım da benim burçla alakam yok.
Hı.
Ee, peki hangi yemeği daha çok seviyorum?
Hangi yemeğe? Ee,
Şu önümde lütfen.
yumurta.
Yumurtayı çok severim. Her gün yerim. Bana kalsa günde sekiz on tane yerim. İnanmazsınız. Dünya rekoru.
Doğru mu?
Tekrar doğru. Ben sana sabahtan beri diyorum ki Arda diyorum şu önünde bir İskender olacak.
Ya ama ama ya.
Önünde bir yağ, bir salça, şöyle ağızla şu.
Tamam tamam hadi hadi devam.
En sevdiğim yemek İskender.
Evet.
Başka ne soru sorayım? Hmm, kafamdan soruyorum bu arada.
Hmm.
Evet.
Bir dakika, sen kaç puan aldın? on puan.
Beş. Beş.
on on. Şimdi bunu da bildim. Ha pardon, bunu ben hala da biliyorum. Sen hiç tanımadım. Güzel.
Hadi hadi.
Başka soru. En sevdiğim renk.
Neydi ya neydi? Mavi miydi? Mor muydu? Neydi?
Sana iki şık. Bu söylediğinden birisi. <laughs>
Mavi ile mor. Mavi veya mor.
Mavi veya mor. Biraz kısık sesle konuşmam.
Hadi hangisiydi?
Ben sana soruyorum.
Ya hangisiydi? Mavi veya mor mu?
Ya artık iki şık verdim sana.
Mor.
Mor. Bildin.
Of.
on puan. Ee, en sevdiğim hayvan yani kuş, köpek, kedi, ne bileyim vesaire ya.
Köpek.
Köpek. Evet. Çünkü benim köpeğim var.
Yeah, on beş.
Sizi köpeğimle tanıştıracağım diğer videolarımda.
Yeah.
Çok ilerleyen videolarda çok istersiniz. Ee, köpekleri çok severim. Kedileri de çok severim. Ama köpekleri bir tık daha fazla seviyorum. Ayrımcılık yapmam, bir tık daha köpekleri daha çok seviyorum. Ee,
Evet, on beş falan.
hmm, sorum hmm. En sevdiğim renk dedim. En sevdiğim köpeği bildin, on beş puan aldım.
E, e, e.
Ee, en sevdiğim isim.
İşte, ooo, bunu nereden bileyim şimdi?
O ben. Arkadaşlar mesela ben kaç?
Kaç tane isim var? Bari seçenekli söyle. Seçenekli söyle abi.
Tamam. Bir. Deniz. İki. Ecrin. Hangisi? Yani Ecrin üçüncü şıkkı da vereceğim. Biraz zor.
Üç verme, üç verme.
Üçü veriyorum. Ece yok. Ecrin dedim. Ecrin'i değiştiriyorum. Yani Deniz, Ece Su. Üçüncüsü de Pınar.
Pınar. Yeah. Bana böyle. Dın dın dın.
Nasıl yapıldığını bilmiyorum.
Böyle unuttum ki. yirmi puan. Evet.
Bu şeyle sayıyorum. on, dokuz, pardon, dokuz.
Ne?
Saniyeyle çok uzatıyorsun. on, dokuz, sekiz.
Ne? Ne, ne oldu ki?
Saniyeyle yedi.
Ne oldu ki anlamadım.
Uzun sürüyor. Ya hadi sene beş, dört.
Ne? Söyledim ya.
Ne?
Ee, Pınar.
Pınar dedi. Yanlış. Ece Su. beş şıkkıydı. Çok güzel, çok güzel. En sevdiğimiz.
Yani ben biliyordum ya.
Ya bir şey diyeyim, biz hep oyun oynuyorduk. Ve bazen oyun oynadığımda ismimi hep Deniz koyuyorum. Çünkü bu videolar için bana çok yararlı. Deniz'imi de çok seviyorum ama D harfinden dolayı sevmiyorum. Biraz da D harfini çok sevmiyorum.
Hadi hadi.
Neden? D harfi biraz sert. Deniz. İşte ne bileyim dondurma. Don. D.
Hadi hadi.
D D. Ya bir dur be. Sevmeyeceğim. Benim videom. <laughs> Neyse. Ee, şimdi ben sana ne kadar çok seviyorum.
Dın dın.
Şimdi sen bana soru sor. Ben artık hakkında her şeyi biliyorum. Her şeyi, her şeyi, her şeyi.
Tamam. Ee, şimdi
Ee, sen kaç puansın? Ha, on beş.
en sevdiğim renk.
Canım. Hı?
En sevdiğim renk.
Ben sana şık verdim diye hatırlıyorum.
Hayır, vermedim bunu.
Mavi dedim.
Hı.
Ben de mor dedim.
Evet hadi.
Beni bu iki şıkkı verdi.
Hadi.
Ben diyorum ki mavi ve lacivert. İki şıkkım bu mu?
<laughs> Hayır.
Hı?
Yanlış bildim.
İkisi de yani.
Kırmızıydı yani ve
Hayır, söylemeyecektim ki.
söyledi ama yanlış bildim. İki, iki,
Bu sayılma. Bu, bu soru iptal arkadaşlar. Bu soru iptal, iptal. Ben saymıyorum.
sıfır. Bu puan olmadı.
Ben sana şık ver dedim. Ben sana verdim.
Verdim ben de, ikisi de değil o. Yani hadi.
Hadi başka. Bu, bu sayılmadı ama. Benim, ben sana şık verdim.
Ee, ne sorabilirim şimdi?
Siz de duydunuz.
En sevdiğim yemek.
En sevdiğin yemek. Yemek. Tabii ki de döner. Tavuk döner.
Hayır.
Ne?
Bak. Tavuk değil. Et döner. Böyle normal etler çok severim.
Bir şey diyeceğim. Her gün her gün dışarıdan annesinin paçasını yapışıyor. Anne döner, anne döner, anne döner, anne döner, anne döner, anne.
Ama
Ve onun yanında et dönerci var. Onu niye almıyorsun?
çünkü pahalı on T L.
<laughs> Oo, oo.
Hadi.
Soğan sorusu. Ama ama tavuk döner.
Evet, evet.
Et döner yemiyorsun.
Tavuk döner.
Bana ne? Tavuk döner yiyeceğim.
E, hayır yanlış bildim. Sıfır puan hala. Evet, sen bana başka hangi burcu?
Hangi burç?
Evet. Ben de bilmiyorum ki ama. <laughs>
Kova. A, pardon pardon. İkizler ikizler evet. Hangi ayda doğduğunu biliyorum. O yüzden ikizlersin.
Hangi ayda doğdum?
Kasım'ın on biri.
Yo yedisi.
Ana benim. Ama neyse Kasım'da e, sen bu soruyu sor bana.
Bilmiyorum ki. Ben ikizler mi oluyor?
Kasım'ın yedisine doğdum. yedi.
Ben de bilmiyorum ki.
Ha, iki, iki, ikiz, ikizler oluyor.
Bak arkadaşlar ikiz, bu da ikiz, ben de ikiz.
Evet biz ikiziz çünkü biz kuzeniz. <laughs> biz, biz çünkü kuzeniz.
Kardeş gibiyiz ama kuzeniz normalde yani.
Evet çok benziyoruz. Herkes bizi birbirine benzetiyor.
Evet.
Evet. Kasım'da doğduğunu bildim. beş puan buradan aldım.
Evet hadi.
Yaşasın.
Ee,
İkizler Burcu olduğunu bildim. Ama Kasım'da mı ikizler? Neyse bu, bu soruyu da saymıyorlar.
hangi yılda doğdum?
Hı?
Hangi yılda doğdum?
iki bin sekiz.
Dı, dı. Tabii ki de iki bin sekiz.
Tabii ki de on puan. Evet.
on puan evet. Başka sen bana hangi sorular sordun?
<sighs> En sevdiğin isim? Ne hayvan?
Bekle. En sevdiğim hayvan.
En sevdiğin hayvan. Zürafa olamaz. Penguen olamaz. Kutup ayısı olamaz. Ayı olamaz. Arı olamaz. Kedi. Böyle minnak kedi sevebilir. Ama bana hep diyordu ki köpek alacağım. Köpek alacağım. Sana sevdirmeyeceğim.
Görürüz yani.
O yüzden köpek.
Hadi hadi hadi.
Köpek?
Son kararım. Ha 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 ha.
Oğlum bak bana köpek alacağım dedim. Bana köpek alacağım. Köpek alacağım.
Yanlış, yanlış, yanlış.
Köpek almak istiyorsun. Köpek sevecek değil mi ya?
Ben kedi al.
Ne?
Kediyi seviyorum ama almak istemiyorum.
Kedi.
Evet.
Bir şey mi? Şu videoda şuna yalan.
Şaka şaka köpek köpek. Evet.
Ha, on beş puan.
Evet.
Kıskandım. Hadi başka soru.
En sevdiğim isim.
Şık ver. Bunu şık vereceksin. Ben sana kaç tane şık verdim?
Tamam. Ee, Savaş.
Üç tane şık ver. Barış.
Deniz.
Savaş, Deniz.
Ay pardon. Savaş, Burak ve Barış.
Burak. Şimdi Savaş. Bu biraz zor oldu. Savaş ismini çok seviyor. Çünkü bunu hep oyunlarda oynuyoruz. İkinci şıkkım Burak mıydı? Burak ismini sevmiyor. Bunu eliyorum. Barış, Barış olabilir ama ben Savaş demek istiyorum. A şıkkını kullanıyorum. O yüzden Savaş. Son karar.
Burak.
Burak.
Evet.
Ya anne, anne yalan söyle.
Eskiden eskiden hep bu
Yeminle yalan söyle. Yalan, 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 yalan.
eskiden hep Burak ismini kullanıyordum abla.
<laughs> Hayır yalan, yalan, gerçekten yalan.
Eskiden hep Burak ismini kullanıyordum. Arkadaşlar.
Eskiden, bak eskiye mazi derler. <laughs> Eski mazi derler.
Şaka şaka yirmi puan aldım. Ya bir kaşık alaydım yani. Bekle daha bitmedi.
Bitti. Ben bu kadar.
beş puan eksilebilirsin şu anda.
Canlarım, kaşık getirir misin canım?
Hayır. <laughs> Bir de buna dayanamıyorum Allah'ım.
Kaşık getirir misin? Kaşık getirir misin? İkisi şu yanımda.
Ben şunu yemediğin şeyi bana ver bari ya. Belki.
İkisini de yiyeceğim, sana soracağım. Onlar benim sararım. Onlar benim. Onlar benim yavrucuklarım.
Bizde altı kutu var hem de bununla iki katı.
Neyse biraz biraz abarttım galiba. Biraz abarttım. Çok sevdim.
Şundan bir kaşık versene.
Çünkü biz Saraylı çikolatayı çok severiz. E git bir kaşık getir. Neyse ben şuradan bir kaşık alayım. Bir de şunu dövüp hemen geliyorum. <laughs> Donduramadım. Video donduracağım. Ben şuradan suyumu aldım. Bu kaşığımı aldım. Kaşığımla beraber.
Ben aldım. Ne bir bana aldırdı ya.
Bir de biz, bize şöyle bir şey vardır. Biz bu sarayları ilk önce koklarız sonra.
Ama bu
Çeker misin içine?
fındık bu e, beyaz fındık.
Bunda şurada tam fındık tadı var. Tam fındık. Bunda da fındık tadı var ama bunda olduğu kadar fındık tadı yok. Yani kokusu.
Bunda çikolata tadı. Çikolata fındık tadı.
Şöyle tadıyorum. İlk önce beyaz.
Allah'ım.
Azıcık alıyorum çünkü midem bulanıyor biraz bugün.
Allah'ım.
Hmm, ağır fındıklı çok güzel. Hmm.
Allah'ım ya. Abartmasın canım. Ay suyu iç.
Hmm. Harbiden verir misin? Ağızdan ağza su içeyim mi? Beyaz sarılardan. Akıyor bile böyle. Akacak artık.
İçtim. <laughs> O kadar yanında. Kokusu bile güzel arkadaşlar. Ama siz burada olsanız diye hepsini bitireyim ben istersem de.
Valla bana bir sürü abone gelsin.
Bunlardan bir tanesi hediye edeceğiz.
Aynen şey yapacağım.
Şaka edemeyiz ki. Evimize mi gelecekler?
Saçma saçma konuşma. Ben şuradan bir su alıp geliyorum. Arkadaşlar yedim. Ay yedim mi? Hem yedim hem içtim. Ee,
Bayağı yiyeyim şunu ya.
çek onu. Ah.
Ben de
Şey arkadaşlar. Ee, ne diyecektim? Ha, çok uzattık galiba.
uzatmadık, kısalttık.
Ya sen buralar bana ne kadar çok laf sokuyorsun ya. Ya sen sabah görürsün ya.
Bak yüz yirmi beş M B bin yazıyor. bin yirmi saniye olmuş.
Neyse arkadaşlar bizim videomuz bu kadardı. Diğer videolardan haberdar olmak için abone olmayı, bildirimleri açmayı, likelamayı unutmuyoruz.
Vay.
Like, dislike.
<laughs>
O ne demekti? Ağzımdan kaçtı. O ne demekti anlama?
Dislike yani ben bunu beğenmedim.
Oh my god. Hayır, hayır ben bu videoyu çok beğendim. Gerçekten çok beğendim. Yalan söylüyorum, çok beğendim. Çek elini. Beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Saçını bırakmayın. Neyse arkadaşlar.
Evet arkadaşlar benim benim kanalımı da bulabilirsin.
Bye bye. Linkini şuraya, şuraya ya da şuraya bilmiyorum.
Evet. Yok, a, a, açıklamadan bulabilirsin, açıklama.
Hı, açıklama ekleriz.
Altayım.
Aşağıda bulabilirsiniz.
Oo.
Arda'nın kanalında abone olabilirsiniz. Zaten kanalımız aynı. G G yani G G. Bunda. Benden özel G G. G G S Atre Arda oyun mu? Arda Kabadaş.
Arda Kabadaş.
Arda Kabadaş. Onu da bulabilirsiniz.
Kabadaş.
Açıklamada bulabilirsiniz. Hoşçakalın.